Alışverişleri varsa ya Murat almamışsa Ahmet gelip almıştır diyorsunuz.
Hı, vardı. Evet.
Evet.
Ama gitmedim diyor o gün diyor. O gün de bize Ahmet hiç gelmedi. Hurdaya gidelim diyor.
Hiç gelmedi, eminsiniz ondan.
Hiç. Eminim. Gelmedi.
Ahmet geldim dedi.
Gelmedi çünkü.
Ahmet hatırlamıyorum.
Ahmet diyor işte geldim aldım.
Çünkü ben 12'ye kadar yattım, Murat geldi.
Anladım, devam edelim.
Peki Murat Bey yine bir mektup daha yazmış Melahat Hanım'a ve demiş ki ben sigara almak için dışarıya çıktığımda Nezen'i götürmedim. Acaba o benzin istasyonundaki çocuk yalan mı söylüyor, onu Ahmet mi tuttu?
Evet. O zaman ben size bir tek şey söyleyeceğim Pınar Hanım. Madem benim kardeşim bu çocuğu sıkıştırmış, bu çocuk yalan söylemiş. Bu çocuk karakola gidip ifade vermiş. Karakolda diyemez mi yani Ahmet beni sıkıştırıyor diye. Hadi onu bir kenara geçin. Korkan bir insan, çekinen bir insan yüzünü göstere göstere söyler mi böyle bir şeyi? Ne yapmak istediklerini anlayabilmiş değilim. Sakladığınız ne? Bana kardeşimin söyledi. İçiniz dedi rahat olsun. Benim dedi o çocukla bir alakam yok. Ahmet'le zaten benim Nezen'in bir alakası olsaydı zaten söylerdi insanlar.
Müge abla bana da Ahmet açtım ben telefon. Niye dedim, Melek bana mesaj yazıyor dedim. Bak dedim Ahmet aç söyle, bilmiyor musun sen benim de affedersin küfür etti orada. Onunla konuşmadım, konuşmadığı insanla da kayırmasın, söyle ona açarsan dedi. Bana böyle söyledi Ahmet.
Ne dedi ne dedi anlamadım.
Dedi ki Ahmet dedim bak Melek bana mesaj yazıyordum, durmadan mesaj atıyor, ben karşılık vermiyorum.
Ne diye?
Mesajlarını da silmedim.
Şimdi Melek Hanım burada Ahmet'le ilgili bir mevzu geçtiği zaman tabii Melek Hanım'la Nurdagül Hanım kuzen.
Hiç ben yazmadım. Hiç konuşmadım da.
Ahmet de tabii Nurdagül'ün kuzeni.
Ben de Ahmet'i açtım. Dedim Ahmet dedim bak Melek yazıyor durmadan bana söyle şey etmesin. O da bana küfür etti, yani ona küfür etti. Söyle, söyle ona dedi açarsan dedi, konuşmadığı kişiyi kimseyi de kayırmasın dedi. Ben onunla konuşmuyorum dedi.
He, yani Melek Hanım'la Ahmet Bey de dargınlar.
Evet.
O yüzden Ahmet beni Melek korumasın mı diyor.
Evet.
Evet, öyle demiş.
Melek Hanım telefon attığımızdaymış. Günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Melek Hanım, Ahmet Bey'le konuşmuyormuşsunuz galiba, öyle mi?
Biz konuşmuyormuşuz da o zaman daha geçen gün görüştüm ben kardeşimle. Nasıl görüşmüşüm? Onu geçin bir kenara Müge Hanım. Ben kardeşim çıktığı günün ertesi gün zaten görüştüm çocukla. O çocuk bana söyledi. İkiniz dedi rahat olsun. Benim bu olayla alakam yok bacım. Ben dedi gidip de dedi öyle bir yer falan göstersem polis dedi aptal mı? Beni niye serbest bıraksın, alır da götürür dedi. Bu çocukla görüşmüyorum da nasıl söylüyor bana Müge Hanım?
Anladım.
Onu bir kenara geçin hadi tamam her şeyi bir kenara atalım.
Dün babanızın konuşmalarını dinlediniz mi?
Mesajı falan. Kimin?
Babanızın.
Babamın konuşmalarını dinledim evet.
Nasıl buldunuz?
Doğru söylüyor çünkü babamın söylediği Hüseyin abinin yanına gidip de bu kelimeleri ettiği benim kulağıma da geldi. Hele şu son bir haftadır inanın Müge Hanım duyduklarım, işte Nurdagül, Melahat abla, Hüseyin abi ve Murat eniştemin hakkında duyduklarım yemin ediyorum midemi bulandırdı.
Ama dedikodudur ama bunlar.
Benim midemi de daha çok bulandırıyor kızım.
Ama bunlar sizin akrabalarınız.
Tövbe estağfurullah.
Size birisi bir şey söylediği zaman hani dedikodu yapmayın demeniz lazım. Yani size bunu söyleyenler gözleriyle, bir saniye, gözleriyle gördükleri bir şey mi anlatıyorlar?
Dedim, bunu söyledim. Ama bakın şimdi Müge Hanım söyleyen,
Yani burada anlatmayın ayrıntılarını da.
valla gözleriyle görenler de anlatmış. Şimdi bakın ben birini susturum, beşini susturum, onunu susturum. Binar bu insanları konuşuyor ve bana gittiğim her yerde ya Melek nereden şu kişiler geldi, işte çok sevdiğimiz saydığımız insanlar, böyle böyle bir şeyler varmış. Yine söylüyorum, gözümle görmediğim hiçbir şeye ben tutup da evet onlar da öyleydi diyemem. Söyleyemem.
Ama Hüseyin'e dönmeden önce, şimdi babanız dün kendi oğlunu, yani sizin koruduğunuz kardeşinizi de işin içine katarak dedi ki onlar bir şey yaptılar demiyorum dedi ama bilgi sahibi olduklarını düşünüyorum dedi.
Evet.
Yani mesela o oğlunu soktu işin içine.
Niye bilgi sahibi oluyor demiştir Müge Hanım. <clears throat> Sürekli bir arada oldukları için, işte hurdaya falan birlikte gittikleri için, o dönemde çocuk kaybolduğu için demiştir babam.
Heh. Yani kendi oğlunu, hani siz diyorsunuz ya kardeşim ama o kendi oğlunu kattı işin içine, yani onu hatırlatmak istedim. Yani o kattı. O kattı. Buyurun.
Yani
Tamam buyurun, Hüseyin Bey de dedi ki ben öyle bir şey söylemedim dedi. Melek yalan söylüyor dedi.
Hüseyin abi, senin otelin içinde hahara hihiri olduğunu Nurcan'ın kaynanası da biliyor.
Söyle.
Hepsi de şahit buna. Ben sana ne dedim ya Hüseyin abi, benim de çocuğum var.
He.
Bırak artık öldürmesini bir kenara bırak.
Kaç günlük annelik yapmış?
Benim çocuğum geçen yıl bir saat bile kaybolmadı. Benim ayağımdaki terliğimi çıkardım, koştum gittim ben, tabanlarımdan kanlar çıktı benim.
Evet.
Sen de vurdun.
Senin çocuğun kayıp, senin çocuğun kayıp, sen hahara hihire. Ben sana ne dedim? Hüseyin abi benim de var evladım, senin çocuğun kaybolmuş, niye bu kadar rahatsın, gülüyorsun dediğimde bana ne dedin? Allah belasını versin, melek gebersin, beni pisliğin içine attı dedin mi demedin mi?
Ben o sana o lafı söylemedim.
Söylemedin mi?
Söylemedim.
Tamam, onu söylemedin Hüseyin abi.
Bir. Bak ben bir şey söyleyeceğim.
Elini dayak da atmadın sen bu çocuğuna da. Nasıl bak kendin ağzınla geri düşüyorsun. Nasıl o zaman o çocuğa vururken parmağını kırdın sen? Niye kovaladın o zaman o keserle çocuğunu? Hı?
Sana ben bir şey...
Bana senin karın kendi söyledi. Hepsini bir kenara bırak. Nurdagül'ün yeğeniyle Nezen kavga ettiğinde, Mustafa için kavga ettiğinde ayağının altında çiğne...
Evet. Aha burada canlı şahitlerim var.
Nezen ayağında çiğniyor.
Bak canlı şahit.
Hayır, yalan söylüyor.
Annesi de burada, Nezen'in. Annesi de burada, Yurdakul da burada.
Evime geldin, yemeği mi yedin, ekmeği mi yedin? Yani bu kadar iftira bilmiyorum yani.
Müge abla hiç mi dövmemiş?
Olmamış öyle bir şey Melek Hanım. Siz
Yalan söylüyor.
Allah
gözünüzle
Bak Müge Hanım,
Allah.
Tamam
gördünüz mü?
Müge Hanım,
kavga etme benim yerimle ama
Ya bu kadar
yemin
asla
olmaz ki hocam ya.
ederim
öyle bir şey
Siz
Allah
olmamış.
var ya bak.
gözünüzle gördünüz mü?
aşkına ya.
Anlamıyorum ki Müge Hanım ne dediğini.
Siz bir dakika, siz gözünüzle gördünüz mü?
Müge Hanım bir dakika, bir dakika.
Neyi?
Yani çiğnediğini ayağında Hüseyin.
Dövdüğünü mü? Ben görmedim. Bana Nurdagül söyledi.
Niye konuşuyor görmedin de?
Vallahi söylemiş.
Yeğeniyle kavga
Niye gördüm
Yalan
ettiğinde
diyorsun ya?
söylüyor.
bana Nurdagül söyledi. Kendi evinde ayağının altında çiğnemiş.
Yalan söylüyor.
Ben ne yapabilirim gidip de Taner nara gidip de?
Ha, bana ben söylesin şimdi. Yalan söylüyor.
Nurda Gül söyledi.
Peki ben niye yalan söyleyeceğim ya?
Hayır yalan söylüyor.
Benim bu işten çıkan ne Allah'ın
Ama sen bana olmadık hakareti ettin.
Niye yalan söyleyeceğim ben?
Ahmet'e atıyorsun dedin.
Peki Melek Hanım, bir de şu siz mektupla ilgili bir şey, eve bırakılan mektup demeyeyim, notla ilgili bir şey söyleyecek misiniz?
Efendim? Evet, not.
Evet.
Nurdagül gözaltından çıktıktan sonra bizim yanımıza geldi Müge Hanım.
Ha.
He.
Dedi ki dün gece dedi ben karakoldaydım. Gece 3'e kadar tir tir titredim dedi. Sizi arayacaktım dedi, rahatsız etmek istemedim.
He, evet doğru.
Ben de ne oldu karakolda işin neydi senin dedim. Annem de şahit birebir buna.
Evet doğru.
Bana dedi ki kapının tokmağına dedi not bırakmışlar dedi.
Tokmağını demedim hadi.
Ben onu polise teslim ettim. Nurdagül yalan söyleme, annem de yanımdaydı.
Tamam ben söyledim de ama kapımın tokmağı yukarıya dedim ben.
Yalan söyleme.
Yüklüğümün oraya dedim.
Yukarıya deme, kapının tokmağı dedin. Yukarıyla kapının arasında ne kadar mesafe olduğunu
Kapımın tokmağı yok ki ya.
Çarpıştırıyor.
çok iyi biliyorsun sen.
Çok lafı çarpıştırıyor.
Ha şimdi de diyorsunuz şeyi gösteriyor yani, öteki tarafı gösteriyor diyorsunuz.
Evet. Evet size kapının tokmağı dedi.
Hayır yalan söylüyorsun Melek.
Peki o notla ilgili ne konuştunuz?
Ya niye söyleyeceğim? Ya niye söyleyeceğim? Niye yalan söyleyeceğim? Nurdagül benim menfaatimde beni şikayet et.
Ama ben tam sana söyledim ama kapının tokmağını demedim. Kapımın tokmağı yok ki. Tokmak ne ya?
Ya
Kız annem de şahitti, annem de şahit.
belki lafın gelişi söylemiştir.
Annem de yanımdaydı.
Ben de mesela 6 ay önce olan bir şeyi önceki gün diyebiliyorum da.
Yüklüğün oraya koymuşlar dedim.
Peki o notla ilgili ne konuştunuz?
Melek de var, Dilek de var. Dilek'e söyledim ondan sonra.
Yani o notla ilgili ne konuştunuz?
O notla ilgili işte kapının ağzında konuştuk. Fazla vaktimiz yoktu. Annemin eşyalarını taşıyorduk biz.
Fazla yok diye yoktu.
Bu ben gideceğim dedi. Ondan sonra dikildik dedim seni niye gözaltına aldılar? Murat'ın hakkında dedi iğrenç şeyler duydum dedi. İşte konuşurken dün gece de dedi. Gecenin 3'üne kadar karakoldaydım. Sizi dedi arayacaktım. Rahatsız etmek
Saklıyor da mı?
Saklamıyor.
istemedim. Ben de niye ne oldu ki karakoldaydın dedim.
Üşümüştüm, mont isteyecektim.
Kapının dedi tokmağına dedi not bırakmışlar Melek dedi. Ellerimle buldum dedi. Bugün çıkıyor.
Ellerimle buldum demedim.
Burcun kenarındaydı da gelinimiz buldu diyor.
Hülya bulmuş dedi. Pardon ismini de verdim.
E ben yalan söylüyorum. Benim kocaman annem de mi yalan söylüyor? Nurdagül 56 yaşında kadın bu.
Vallahi Melek 56 yaşında kadın da tanımıyor yalancılık. Ben yalan söylemiyorum. Ben dedim tamam gördüm sizi dedim.
Ben yalan söylüyorum. Nurdagül ben yalan söylüyorum.
Ya gelin Meleğe sorsana, Dilek'e sorsana.
Ahmet yalan söylüyor. Teyze, amcam, başkaları yalan söylüyor. Doğru söyleyen sizsiniz öyle mi?
Dilek'e sorsana o zaman ne söylemişim?
Niye dile sorayım ben ya?
Sen iyi bir bacı olsun, Dilek'e de hakaret etmezsin.
Sen niye dile?
Direkt.
Bana bak terbiyesizlik yap.
Kız kardeşim.
Dilek ki?
Kız kardeşi.
He.
Bugün beni aradı, olmadı hakaret ona da gelmiş yani. Daha
Meleğin kız kardeşi.
Şimdi Müge Hanım.
Meleğin kız kardeşi.
Çocuğu diyor ki, çocuğu diyor, Mustafa'nın yüzünden diyor doğdu diyor.
Yalan tamam mı?
Bak Mustafa'nın yüzünden diyor doğdu diyor.
Ne yüzüne?
Yemin ederim vallahi de billahi de bak yine de söylüyorum, babalığınızı çekerim, bir tane tokat vurmadım.
Dövmedi.
Sevebilir dedim hocam ya.
Bak ben bir tane tokat vurmadım.
Çok cahil dedim.
Mustafa dedim.
Ne yapabilir?
Sevebilir dedim. Niye vuracak ki? Cahil.
Bak evime geldi çocuk.
Konuştu, tanıştı, tamam anne dedi, bıraktı.
Bak benim evime geldi çocuk, dedim ki
Bir dakika, Mustafa da mı senin akraban?
Benim yeğenim he, Mustafa.
Ha, Mustafa da senin yeğenin.
Hı hı.
Canım Mustafa.
He.
Anacığım hep senin etrafında da ne çok adam varmış.
Bir onunla sevgili oldu işte. Başka bir ben dedim ya.
işte Müge Hanım bana dedi ki ben de ona bak.
Pınar'a da söyledim ben.
Mustafa ile Nezen de mi sevgili oldu?
Sevgili oldu, ayrı istemedim ben. Tamam hala dediler, ayrıldılar.
Bu da yeni bugün çıktı.
Canım Mustafa bu işte.
E tamam canım Mustafa hani internet sitesi de açmışlardı ya.
Hı hı.
Şimdi Müge Hanım evime geldi Mustafa, dedim ki Mustafa dedim sen böyle böyle diyor musun oğlum dedim.
Ben bilmiyordum ama canım Mustafa falan. Bak.
Benim evime gelme. Bak ben senin kemiğini kırarım. Bak senin kemiğini kırarım. Ben seni düverim. Ama bir de evime gelme. Tamam Hüseyin abi dedi. Çekti gitti.
Bu.
Ha, bir tane tokat vurmadım çocuğuma. Ne ona vurdum,
Yalan söylüyor.
Peki bu Mustafa ne zaman?
ne ona vurdum.
Kaybolmadan ne kadar zaman önce?
Bayağı bir oldu değil mi? Geçen sene olmuş.
Tam Mehmet Atak'la işte
Mehmet Atak'tan önceydi herhalde.
Ha, bu Mehmet Atak'tan önce.
He.
Ondan sonra Mehmet Atak devreye giriyor.
He. Zaten bir hafta mı iki hafta mı öyle görüştüler.
Ha, ben bir tane tokat vurmadım çocuğuma.
Zaten yeğenim Acıgöl'de, internetten üzeri.
Yani millet diyor ki, millet gözünde hocam, bak millet gözünde
Yeğenim Acıgöl'de, Nezen şeydi.
Dur tek tek.
gaddar, kendini
Nezen
Tek tek
şuursuz.
Nar'da.
konuşun ne olur ha.
Nezen Nar'daydı.
Bak kendini şuursuz.
Bana ayda bir sefer gelirdi. Gelirse. Çünkü çalışıyor de yeğenim. O zaman görürdü.
Ya ben de şunu anlamıyorum. Geçen gün bir arkadaşıma da onu sordum. Tamam şimdi internete girdin diyelim.
Hı?
İnternette tanımadığın biriyle tanışma imkanın yok ki. Şöyle yok.
Tamam, benim yeğenimle tanıştı.
Şimdi ben mesela senin adını bilmiyorsam eğer ben nasıl internete girip seninle tanışabilirim?
Vallahi ben internet kullanmasını bilmiyorum ki abla.
Hayır ben bildiğim kadarıyla söylüyorum.
Şey, hı, diyorum ya.
Yani ben şimdi eğer biriyle gerçekten bana adını soyadını vermezse yani nereden bulabilirim?
Oradan yazışmışlar. Benim evime geldiğince tanıdı yeğenimi.
Senin evindeyken tanıdı.
Tabii canım, ben buraya 6 sene oldu, 7 seneye döndü geleli, o zamandan belli bilirler. Büyüyünce işte biraz arkadaşlık olmuş aralarında. Hüseyin abi konuştu, ben konuştum, ayrıldılar.
Şimdi Müge Hanım
O zaman da daha 12 yaşında o zaman. Siz geç mi yazdırdınız nüfusa?
Herhalde aynı yaşı.
tam yaşı başına.
Ha?
Tam yaşı başına.
Tam yaşında.
bir şey söyleyebilir miyim? Bak yine de söylüyorum. Beni katlar zannediyorlar. Bir çeşit bir mahlukat görüyorlar gözlerinde. Diyorlar ki işte babası vurur, kırar, asar, keser.
Ne bileyim bir vurmayla neyle her zaman hiç durmadan her gün dövülmüyor ya.
Bak iyi dinleyin. Ben bunun yemin ederim size daha bak benim çocuğumu, çocuklarım halen de öyle. Benim yaşam da burada, Hayriyem de orada.
Ya yürü gelince vururlar hocam.
İki tane daha evladım var.
Allah bağışlasın.
Ben şiddet kullanmıyorum.
Şiddet kullanmıyorum. Neden? Bak ben seni öldürürüm. Bak keserim, asarım. Ben bunu diyordum. Bazen oluyor ki öyle konular geçiyordu. Anlatabildim mi? Ha, millet diyor ki işte babası doğuyor, soğuyor. Her gün işte geçenki programda babası içki içermiş de anasını babasını döver, yani çocuklarını dövermiş dışarı atarmış. Yemin ederim size ben ağzıma içki almıyorum. Aldı desinler.
Ben de inanmadım.
Aldı desinler.
Adam çıktım da herkes bir laf söyler, merak etme.
Ne isterseniz diye razıyım.
Hayatım buraya çıkınca söylemiyor. Siz buraya ilk geldiğiniz gün Hüseyin Bey dedi ki ben kahveye gidemiyorum.
Ben her zaman hazırım.
Kahvede oturamıyorum. Çünkü kahvede herkes, daha burasıyla alakası yok.
Tamam Müge Hanım, ben burayı demiyorum işte.
Kahvede herkes benim uyuşturucu kullandığımı vesaire falan anlatıyor dedi. Ben de o yüzden kahveye gitmek istemiyorum dedi. Daha gelmiştiniz dakika bir gol birdi yani.
Ben burayı demedim yani.
Yani hani buraya televizyona çıkınca insanlar konuşuyor diye bir şey yok.
Düşünce.
Zaten siz daha buraya gelmeden önce de adam anlatmadı mı Hüseyin Bey? Ben kahveye gitmiyorum, kimsenin yüzüne bakmıyorum diye böyle anlattı yani.
Ben ifademi, evet.
Yani orada konuşanlar hangi nedenlerden dolayı konuştular bilmiyoruz ama bunları konuşmuşlar zaten yani.
Evet. Şimdi zaten bu ifadem de.
Belki de senin kızın hap kullandığı vesairesi falan ortaya çıkınca belki bunu babayla mı bağlaştırdılar falan bilmiyorum. Ama siz de şunu kabul edin yani Hüseyin Bey'in adını taşıyan internet sitesi vesaire, siz sanmıyor musunuz ki sizin çevrenizdeki insanlar da bunlara girmiyorlar? Girerler. Yani sen o sanmıyor musun ki kahvedeki adam girmiyor?
Evet.
Kahvedeki adamın oğlu kızı falan girmiyor. Ha o zaman ismini bildiğini girersin o sitede yani. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Herkes bir şeylere giriyor. Melahat'cığım hani sen evinde oturup çöreğini böreğini yiyorsun, güzel komşuluk yapmışsın ama etrafta da müthiş bir iletişim ağı var. Bu iletişim ağı artık yani sosyal mecra, televizyonu, gazeteyi falan kat be kat arttı, hızlı bir şekilde ilerliyor. Doğru da şeyler yazılıyor, yanlış da şeyler yazılıyor. Ama çok güzel bir laf var yani, doğru ayakkabısını giyip bağlayana kadar yanlış dünyanın etrafında 7 kat tur atarmış yani. 7 kere tur atarmış. Şimdi o yüzden hani sosyal mecranın çok güzel tarafları olduğu gibi bilgi doğruluğu olmadığı için de problemleri var. Ama Hüseyin Bey'in de böyle bir internet sitesi olmamalıydı mesela. Olursa bu dedikoduyu yaparlar.
Şimdi Müge Hanım, şimdi senin dediğine de